İlk düdük Mustafa Öğretmenoğlu'ndan ve maça Manisaspor başlıyor. Samsunspor etkili geldi. Dimitrov ve kaleci Volkan. Ceza alanında Turgay da savunmadan ileri çıktı. Orta geliyor. Kafa vuruşu asfaltta, top dışarıda. Fatih. Sekti savunmadan. Vuruş ve çizgiden çıktı mı? Yardımcı hakem devam diyor. Bir kez daha bakalım pozisyona ama çok kritik bir karardı bu. Fatih güzel bir pas. Abdülkadir. Abdülkadir, Mustafa Abdülkadir ceza alanında. Abdülkadir vurdu ve topu ağlara gönderdi. Samsunspor bir sıfır üstünlük sağlıyor. Gol Abdülkadir ve karşılaşmanın on dokuzuncu dakikası diyebiliriz. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Soner biraz boşa çıktı, faul. Faul mü? Hayır. Golü verdi hakem. Bir kez daha izliyoruz işte bu pozisyonda. Ümit Yasin az önce Hüseyin Tok'un yerine oyuna girmişti. Topu ağlara gönderiyor. İyi bir top gönderdi Volkan ama Lokman bu arada çok kötü bir darbe almış olabilir. Mustafa Öğretmenoğlu kırmızı kartı elinde. Fuchs'u dördüncü hakemden aldığı bilgiyle oyun alanının dışına gönderdi. Lokman ortası. Yasin'den döndü. Sert bir vuruş. İkinci yarıya da hızlı başladı Samsunspor işte. Abdülkadir. Musa Aydın. Abdülkadir ceza alanına hareketlenecek. Serbest vuruş dedi hakem. Dimitrov'un çok sevdiği bir nokta. Fatih hareketli. Fatih, Dimitrov, Dimitrov ve Volkan. Sol kanatta bir boşluk, o boşluğu gördü Abdülkadir. Abdülkadir, Abdülkadir, Volkan. Dimitrov sıyrıldı rakibinden. Dimitrov, Dimitrov, kafa Roberts ve top ağlara gidiyor, gol! Samsunspor durumu iki bir yapıyor. Roberts golü atan isim. Karşılaşmanın altmış üçüncü dakikası ve gol Roberts'tan geliyor. Şimdi ani atak şansı Murat Gürbüzerol. Sıyrıldı rakibinden. Manisaspor etkili geliyor. Murat Tosun içeride. Murat Gürbüzerol, Murat Gürbüzerol bir çalım daha attı ama çoğalmakta zorlandılar. Ivanski topu dışarı gönderiyor. Korner ve Mustafa Öğretmenoğlu. doksan dakika bitti diyor.